Evet hobidaşlar, civcivlerimizi sadece kuru yemle beslemiyoruz. Aynı zamanda da haftalık rutinlerimizden biri olan yumurtamızı haşlıyoruz. Bunu daha sonra iyicene soğumasını bekledikten sonra kabukları daha kolay ayrılıyor. Bu şekilde civcivlerimizin takviyesini devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, ana kucağımız yeterli derecede sıcaklığı buldu. Bu şekilde yem tepsisinin üzerine de yeni çıkmış civcivlerimi bırakıyorum. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine günlerden rutin işlerden birini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar yeni videomuza geçmeden önce kanalıma bana destek olmak adına abone olabilirseniz çok memnun olurum. Biliyorsunuz ki aboneliklerimiz ücretsizdir ve videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni yapmayı ve yorum yapmayı kanalımızın büyümesi adına desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu ıslaklıktan da belli olduğu gibi annem aradı. Bu büyük siyah horozun bir tanesini buraya atmıştık ya. Bak orada duruyor. Blue horozdan korkuyor bu şekilde. Gereğini yapmış onlar da kavga etmişler işte. Akşam kapısını kapatıyoruz ya. Şu bir tane yeri kırmışlar kavga ederekten. O horozu muhtemelen dışarıdaki tekli kafese veya köy tavuklarının arasına alacağım. Şimdi bunu onarmaya geçmem lazım. Onarken de hep beraber birlikte tamir edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kavga eden horozlarımızdan siyah horozumuzu mecburen köy tavuklarımızın arasına atmak durumundayız. Bu zaten daha önceden de orada yaşadığı için durumu, sistemi biliyor. Burada iki beyaz horozumuz var şu an. Biriyle zaten yollarımızı ayıracağız yemeklik olaraktan. Diğeriyle de zaten muhtemelen anlaşırlar. Fazla bir horoz olmadığı için bunu da bu şekilde salmış oluyorum. Şimdilik geçici buradasın oğlum. Kavga etmeyin orada. Suluklara zarar vermeyin diye. Bu şekilde saldım zaten. Bura ona yabancı değil. Daha önceden burada bayağı bir kaldı, yaşadı bu siyah horozumuz. O öten beyaz horoz da zaten arkadaşlar anneme söyleyeyim birazdan. Halledecek gibi ise onunla birazdan yollarımızı ayırırız. O horoz da güzel. Klas bir horoz. Yumurta olarak Almanya'dan geldi ama satmaktansa bizim de bazı huylarımız var yani. Yemeklik yapıyoruz bazen. Şimdi başka işlerimize geçelim.
Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm tekrardan. Şimdi arkadaşlar evde çıkan civcivlerimiz vardı. 2-3 gün evde baktım. Burada blue civcivler ve beyaz civcivler var. Onlara getirdim. Şimdi ana kucağına koymadan önce, hatta şu şekilde de göstereyim size. Ana kucağına da koymadan önce şimdi makineyi çalıştırdım. Isınsın, ortam sıcaklığını yakalasın. Ondan sonra civcivleri ana kucağına yerleştireceğim. Çünkü soğuk, daha önceden ara vermiş olduğumuz makineyi direkt koyarsak şimdi ortamın soğukluğuyla bu civcivler titrer falan. Belki hipotermi dediğimiz olay uyuşmaya kadar gidebilir. O yüzden şimdiden koymadım. Onun haricinde şöyle kargomuz gelmişti arkadaşlar. Biliyorsunuz 200 watt, yani 100 wattlık olan infrared veya 200 wattlık olanlardan 300-400 lira vermektense şu 200 wattlık olan ampullere 50 lira verdim. Nereden aldınız derseniz ben kendi muhitimde, çevremde bulamadım. Bu Facebook'ta Bedir Bağsız abi var. Aynı zamanda da civcivler için veya yarkalar için kafes yapıyor. Ben ondan temin ettim kendisini. Kargo ücreti her zaman biliyorsunuz ki alıcıya ait. Ne kadar aldınız? 50 lira tanesini aldım. 15 tane ampul aldım. Şu 50 santimlik civciv yemliklerini de aldım. Bunlar da 60 liraya geldi tanesi. Yani gayet de uygun fiyata. Şunu hatta açayım, göstereyim nasıl bir tip olduğunu. Yani şöyle. Bildiğimiz eski tip ısıtıcıların aynısı, telle ısıtıyor yani. Aynı zamanda etrafı ışık ve sıcaklık veriyor. Bu şekilde yani. 50 liraya uygun yani arkadaşlar. Ben seramik ısıtıcılardan da aldım. Ama içindeki tel kopunca yani onlar da 300-400 lira bir şey, pahalı bir şey ama lambanın garantisi olmuyor tabii ki de yani. Maliyetli gibi geldi. Bir de aradığım anda bulamadım ben. Yoksa onu da alırdım ben de, maliyetine bakmazdım ama bunları denk getirdim. Hemen ilk etapta yollasın diye Bedri abiyle iletişime geçtik. İhtiyacı olan varsa Facebook'ta dediğim gibi Bedir Bağsız abi var. Çoğu kişi bilir. Ondan temin edebilirler. Kendisi Adana'da ikamet ediyor. Oradan kargo ile alıcıya ait bir şekilde gönderiyor. Şimdi ben civcivlerimizi içeri koyayım arkadaşlar. Ortam sıcaklığını sağlamıştır. Derecesini sağlamıştır. Dilerseniz oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bizim o horozların hallettiği yeri nasıl onaracağız? Onu hemen bir başlamadan önce kısa bir özet geçmek istedim. Bende iki tip suluk var arkadaşlar. Bir şu arkadan vidalamalı, bir de bu yandan hortumların o şekilde geçtiği yatay zeminde. Bunu mesela şöyle kovalara kullanamayız. Ama dediğim gibi yani şimdi şöyle bir tavsiye vereyim size. Şu suluklardan ben aldım. Büyük 23 litreliklerden de aldım. Ama kesinlikle almış olanlara bir şey demiyorum ama bundan sonra alacakları almaması konusunda tavsiye ediyorum sadece. Ne yapabilirsiniz mesela? O 23 litrelik büyük şamandıralı suluklar bildiğim kadarıyla 500 lira civarında olması gerekiyor. Onun yerine şuna mesela 50 lira verip de Şöyle kova bulabilirsiniz. Örnek veriyorum 20 litrelik kova bu. Şunu içinden mesela matkapla deliyorsunuz. Bunu ben yurt dışından aldım internetten. Şunu matkapla deliyorsun abi. 50 liraya geliyor tanesi şunun. Şuradan geçirip arkadan da vidasını sıktığın zaman ne oldu? 50 liraya 20 litrelik bir kovanın sahibi olmuş oldun. Bunu da delerken şu dibe yakın delerseniz, üstüne de mesela altına da tuğla gibi yüksek bir yer koyarsanız, şu şekilde yüksekte bırakırsanız daha kullanışlı olacaktır yani. Yani bunu mümkün olduğunca dediğim gibi alt tarafına kovanın yakın delin. Yani 50 liraya 20 litrelik. Bunu ne yapabilirsiniz? Büyük variller olur veya küçük kovalar olur. O şekilde değerlendirebilirsiniz. 50 liraya istediğiniz çapta büyüklükte suluğunuz olmuş olur. Yani büyük paralar verip de 500 liraya, 700 liraya öyle suluklar almanıza gerek yok. Biz de bunu sonradan fark ettik. Zamanında almış bulunduk, aldık yani. Zarar neresine dönersek kârdır yani. Bu şekilde de kullanma durumu var. Şimdi orayı onarmaya geçeceğim. Onun haricinde de bizim bu yeni bilezikler 2025 itibariyle arkadaşlar gelmişti. Onları göstermeyi unuttum ben size. 2025 itibariyle şöyle gördüğünüz gibi yeşil, çimen yeşili renk. Her sene renkler değiştiği gibi bu sene de renk değişti. Yeşil oldu yani. Hayvanlarımız 3-3,5 aylık olduğunda nasip olursa ayaklarına takacağız. Yani bu bilezikle ilgili durumda şöyle açıklayayım arkadaşlar. Şimdi Kasım'ın ilk haftası civciviniz çıktı mı? Kasım, Aralık, Ocak. Zaten bu bilezikler Şubat'ın ilk haftası geliyor. 3-3,5 aylıkken ayağına civcivin bilezik giriyor. Yani civcivinizi Ekim'de start verirseniz makineye Kasım'ın ilk haftası çıksa da sorun değil. Yani önünden giden 4 aylık hayvanla yarışmaktansa başkası seninle yarışsın yani. Milletin yaptığı gibi madem öyle yapıyorlar siz de öyle yapmanızı tavsiye ederim yani. Benim şimdi en erken civcivim ocağın ortasında çıktı. 2,5 ay, 3 ay ileride olan hayvanla yarışma durumunda oluyor. Ama bunları geçme durumunuz olabilir. Yemle, bakımla alakalıdır tabii ki de ama niye böyle şey yapasın ki yani? Vitesi yüksekte gidesin. Çıkar Kasım'ın ilk haftası civcivlerine, sonra bak keyfine yani. Burada asıl olan bileziğin ayağına girmesi evresi. O da 3-3,5 aylıkken civcivin ayağına giriyor. Hani dediğim gibi diyelim ki 5 aylıkken girse bunu civcivi Ağustos'ta çıkarırsınız. O şekilde dengelerseniz yani hayvanı daha çabuk yani yaş almasını, yaşının üzerinde yarışmaya sokmak için daha güzel bir fırsat yaratmış olursunuz kendi adınıza. Şimdi ben arızayı onaracağım arkadaşlar. O şekilde nasıl yaptığımı hep beraber dilerseniz çekelim. Evet arkadaşlar, kırdığı çanağı kuyruğundan, kökünden kırmış, kökü içeride kalmış. Kökü dediğim ne? Şurası. Vidanın olduğu taraf içeride kalmış. Şimdi onu çıkaracağız bakalım hasar vermeden.
İnşallah çıkar. Yani bu sistemi de değiştireceğim zaten. Normal başka sisteme geçeceğim. Gene buna benzer ama bu bizim çıraklık eserimiz olmuş oldu arkadaşlar. Allah'tan çıkarıyoruz yani. İçinde kalmış olsa daha fena. Burayı körleyeceğiz. Ondan sonra yanına başka bir delik açma durumumuz olacaktı. Veya da başka bir delik açmazdım. Tek çanakta da devam ederlerdi. Yani şöyle arkadaşlar. İçinde kalan kısmını çıkardık. Ne yapacağız şimdi? Teflon bantımızı alacağız. Şuraya saracağız. Sonradan da bu deliğe oturtturmadan önce sıvı conta da sıkacağız. Sıvı contamız da burada. Sonra bir daha kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra vanamızı açacağız. Start vereceğiz. Ben şimdi bunun montajını gerçekleştireyim. O zaman videomuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, bu sıvı conta da miadını doldurmuş. İçinin çoğu dolmuş ama gene bulabildiğimiz yerden şöyle çıkarıyoruz siyah tarafını, sıvı contasını. Bunun sebebi de su sızdırmasın, arada boşluk kalmasın diye. Bu zaten tamamen son ütücü gibi bir şey yani. Bunun sayesinde garantilemiş oluruz suyun sızdırmazlığını. Şimdi bizim burada kılavuzumuz var. Bunu bu şekilde yerine oturtturuyoruz. Ve vida sıkar gibi sıkıyoruz. Şu an yerine oturdu. Bunu sadece son raddesine kadar sıkacağız. Hem bunların kırması bir nevi de tesadüf oldu. Bazıları yoruma yazıyordu arkadaşların. O sistemi nasıl yaptın? Detaylı çeker misin diye. Tefavuk olmuş oldu, tesadüf olmuş oldu yani. Bunu da bu şekilde paylaşmış olduk. Bak, bir tane çanak yüzünden tüm hat tavuklar benim gelmemi bekliyor. Susuzlar. Şunu da son turunu yapayım. Çanağın ağzını düzlüyorum. Ve işlem tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Bu zaten çabuk donar bu sıvı conta arkadaşlar. Onun donmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da vanamızdan startı vereceğiz. Tüm hatta su ikmalini sağlamış olacağız. Şimdi dilerseniz başka işlerimize geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu 2,5 litrelik şişemize çeşme suyumuzu dolduralım. Sonrasında ise şu bir paket elimde vardı. Bu anca civcivlere yeter. Biraz da susuz kalmışken onlara iç parazit ilacını vermek istedim yani. Tam da fırsatı yani. İstesek susuz bırakmak için bir gün önceden beklememiz gerekiyordu. Ben de dün gece vardiyasındaydım.
Biraz uyudum, kalktım. Geldim hayvanlara. Madem susuzken yakaladık, hemen iç parazit ilacını şu şişemize ilave edelim. Sonrasında ise karıştırıp civcivlerimizin önündeki suluğa verelim. Bunların muadilleri var arkadaşlar. Fark etmez. Nilverm, Minverm, Mintiverm. Bu Doktor Ayşegül Hanım'dan aldım ben bunu. Adede göre tartıyor. O şekilde fiyatlandırıp veriyor. Gayet güzel. Çok da memnunum yani. Daha önceden dediğim gibi bundan sonra bütün alışverişlerimi Doktor Ayşegül Hanım var. Aynı zamanda yarışmalara da geliyor. Üreticiye, hobiciye destek veriyor yani. İrtibat numaraları internette mutlaka mevcuttur. Özellikle Facebook'ta zaten bu işleri yapan hobici arkadaşlar aktif. Şimdi gidelim. Bunu civcivlerimize verelim. Suyla iyicene özdeşleşti zaten. Devam. Evet arkadaşlar, civcivlerimiz istediğimiz gibi susuzlar. Aynı zamanda bir taraftan da yemlerini tüketiyorlar. Tam istediğimiz kıvamdalar yani. Fırsatı gelmişken biz de iç parazit ilaçlarını verelim. İstediğimiz gibi güzel susuz kalmışlar yani. Tedbir tedaviden ucuzdur arkadaşlar. Bu da bizim başka bir sloganımız. İçin bakalım, bitirin. Yani bunların 3 hafta sonra gene rapellerini yaparız arkadaşlar. Rapelsiz tekrarsız olmaz. Bağırsaklık olan kurtlar 2-3 güne düşerler. Onlar da zaten susuz kalmıştır şu an. 2-3 güne düşerler. Sonrasında düşerken de peşlerinde yumurta bırakıyor diyorlar veterinerler. Onu da 3 hafta sonra yumurtaların çatlaması evresinde yaparsanız bir daha güzel bir bakımdan geçmiş olurlar. Sonrasında ise istersen pamuk yorganlara sar. Bu hayvan yediği yemden görünmeyen böcek yumurtalar bir şekilde hayvanın bağırsaklarına tekrardan yerleşiyor. Bunun devamını ihmal etmeden, aksatmadan, fiyatından kaçmadan yapmak icap ediyor arkadaşlar. Bir tane civciviniz ölse şu ilacın, yani ilaç civcivin yerini tutmaz yani, onu demek istiyorum. Her boydan civcivimiz var.
Bakın beyazları görüyorsunuz mu arkadaşlar? Beyazların rengi iyiden dönmeye başladı. Birazdan şu yem kaplarını da arkadaşlar yemlerini doldurayım. Sonrasında yumurta haşlamıştık biliyorsunuz. Onlara bir de yumurta haşlamış yumurta vereyim. Güzel güzel karınlarını doyurmuş olsunlar. Civcivleri şu an arkadaşlar civciv yemi, et kemik unu ve mermer tozu veriyorum. Onun haricinde bir şey vermiyorum. Yerdekilere özellikle bakımlarını aksatmamaya çalışıyorum. Arada mama da yaparız. Biraz daha büyüsünler. Su bol vitaminli mineralli. Bunlar bu şekilde tüketsinler arkadaşlar. İçin bakayım aslanlar. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Kapalı durumda olan ana kucağımızı şu an yeni civcivlerimizi koymak adına aktif hale getiriyorum. Şuradan hemen on off tuşundan lambamızı yaktık. Zaten şu seramik lamba 100 watt. Bu da aynı şekilde 200 watt olan yeni gelen lambalardan. Hemen derecemizi yeni çıktığı için civcivlerimiz 35'te başlatıyorum. Bu zaten yanmaya başladı. Seramik ısıtıcımız da ısıtmaya başladı. Ortam sıcaklığını sağlasın. Ondan sonra yeni çıkmış civcivlerimizi içine koyalım. Evet arkadaşlar. Ana kucağımız yeterli derecede sıcaklığı buldu. Bu şekilde yem tepsisinin üzerine de yeni çıkmış civcivlerimi bırakıyorum. Ki yemliği belki bulamazsalar da yem ortada olsun diye. Bu çıkımda blue ve beyaz civcivler var. Zaten makinede daha başka şu an kendimize beyaz civciv çıkarmıyoruz. Makinede çıkacak yok. Siyah ve blue var çıkacak. Onlar da iki farklı zamanda. Beyazlar son yani, yeter bu kadar beyaz. Ama dediğim gibi öbür eşleşmeden olursa öbür eşleşmeden ayarlayacağız. Şöyle de civcivlerimizi yeni yerlerine salmış olduk. Şu şekilde göstereyim. Şu an olayın şaşkınlığı içerisindeler. Dar bir kutudan geniş bir alana geldikleri için. Ama alışırlar. Üstte civciv fazla var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Aslında o üst taraftaki civcivlerden şu beyaz, bir tane beyaz, iki tane daha vardı. Onları alta atayım ben en iyisi.
Evet. 3 tane beyaz yukarıdan aşağı atmış olduk. Çünkü o yukarısı biraz kalaba. Hem de o büyük civcivler tecrübelidir. Ufaklar onlara sokulmak isteyebilir. Bu civcivlerin durumu da bu şekilde arkadaşlar. Birazdan bunlara da yem ayarlayalım. Onları da getirelim, verelim. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni getirdiğimiz civcivlerin boş suluklarını güzelce temizledim. Bunlar zaten birer litrelik. 1 milim çekiyorum. Bir suluğuna Aminoplus kas iskelet yapı desteği sağlasın diye. Bir tane 1 milim de Nutriliv probiyotik organik asit enzim diye geçiyor. Ondan da 1 milim çekiyorum. 1 litrelik suyumuza veriyorum. Bu şekilde 2-3 günlük civcivlerimize bu şekilde başlıyoruz vitamin mineral takviyelerine. Sonrasında civciv yemine devam. Onun haricinde ben ilk çıkan civcivlere hiçbir zaman şekerli su vermedim. Pekmez de vermedim arkadaşlar. Çünkü hayvanın karaciğeri zaten küçücük yani. Bir sıkıntı yaratır diye. Yaratmayabilir ama ben tercihen vermiyorum yani. Şimdi bunları bu şekilde yerlerine yerleştirelim. Birini yerleştiriyorum hatta yerine, birini yerleştirmiyorum. Zaten ilk gün civcivler olduğu için belki suluğu bulamazsalar diye onları içine koyuyorum. O şekilde yerleştirelim. Evet arkadaşlar, gelmişken şu köy tavuklarımıza çekirdek vereyim. Mısır kırığını köy tavukları pek yemiyorlar. Buğday, çekirdek, yumurta yemi, onu seviyorlar o grup. Australorplar da mısır kırığını seviyor. Böyle kısır bir döngü. Şu gördüğünüz çekirdekten veriyorum arkadaşlar. Ay çekirdeği. Bunun kilosunu ben 13'e mi 14'e mi ne almıştım? Bayağı bir almıştım yani 600-700 kilo. Belki de fazladır. Tüy değişiminde australorp yarkalara veriyorum. Veya diğer tavuklara da veriyorum tabi de. Australorp yarkalara özellikle veriyorum ki yağlı tohum olduğu için tüylerini daha kolay değiştiriyorlar ve enerjisi yüksek. Aynı zamanda tüy kalitesini arttırıyor yani. Tabi bu benim öngörüm yani. Vermek isteyenler verebilir ama bunun zahirecilerde kilosu 50-60 lira. Ben uygun olmasa 13-14 liraya ben de almazdım yani o fiyatlara. Evet arkadaşlar, şimdi çekirdeği bekliyorlar zaten hala hazırda. Bunlar da pirana gibi çekirdeği tüketmeyi seviyorlar. Baksanıza yerlerde hep mısır kırığı. Bunlar da mısır kırığını pek yemiyorlar. Yem seçiyorlar yani. Önlerine balık artı et versen et yiyecekler. Öbürleri de farklı bir grup. Onlar da yemiyor işte. Bu da ayrı bir. Bak yumurtadan kalkıp geliyor öbürü de. Çekirdeğe verdiğimi gördü ya. Yumurtlayacak yatıyordu. Yumurtadan kalkıp geliyor.
Şu horozla birazdan beyaz horozla ayrılıyoruz arkadaşlar. Miadını doldurdu yani. Bu siyah horozumuzu buraya attık ya. Kavga ediyorlar. O yüzden. Devam. Arkadaşlar şöyle uzaktan göstereyim. Beyaz horoz ceviz ağacında. Süzülsün diye sıvısı o şekilde bıraktım. Bunlar yani kavga ediyorlardı. Zaten ihtiyaç da oluyor yani, ev halleri biliyorsunuz. Yollarımızı ayırdık. Bunlar da tribünden seyrediyorlar. Evet arkadaşlar, şöyle ızgaralı sistemim her ana kucağında olduğu gibi bu şekilde çekiyorum arkadaşlar. Çok altlarına yem çekiyorlar arkadaşlar. Izgaraya israf ediyorlar. Ben de ne yapıyorum bu şekilde? Yerde civcivler var ya arkadaşlar. Civcivler zaten alışık bu duruma. Hemen yere böyle silkeliyorum. Bir adet spatulamızı alıyorum. Kazıyorum. Bu şekilde yani yem ziyan olmasın diye yerdeki irili büyüklü civcivlerimiz bu şekilde geri kalan yemleri ızgaradaki değerlendiriyorlar. Ve sonunda bu alt tarafı ben temizliyorum. Bahçemize gübre olaraktan takviyesini yapıyorum. Bakın yere döktüğüm yemlerde zaten civcivleri görüyorsunuz. Olayın farkındalar. Hemen tüketiyorlar. Ama yerde civciv olmasaydı ne yapacaktık biz? Gazete serecektik altına. O şekilde direkt çöpe. Geneli itibariyle öyle yapıyor tahminen. Ama ben dediğim gibi yerde civciv olduğu için yere döküyorum bu şekilde ızgaralarımızı. Yerdeki civcivler istifade ediyor. Değerlendiriyorlar yani. Mümkün olduğunca israf etmemeye çalışıyorum yani. Kendime göre ben de böyle bir yöntem buldum. Bunu da bu şekilde detay olarak sizlerle paylaşmak istedim, belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, şu haşlamış olduğum civcivlerimizi 6 adet yumurtayı bu şekilde kabuklarından ayırdım. Kabuklarını da içine attım arkadaşlar sonrasında. Bunu şimdi küçük küçük minik minik yapacağım. Ondan sonra da üstüne böyle bizim mermer tozumuz var biliyorsunuz. Ondan da böyle serpiştiriyorum. Civcivlere kalsiyum olsun diye yumurtayla birlikte bağdaştıracağım bunları. Sonrasında ise civcivlerimize servis edeceğim. Şimdi servis etmeye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi finale geldik. Finalde ne yapıyoruz? Şu yumurtalarımızı şu şekilde civcivlerimizin önüne veriyoruz. Zaten civcivler olayın farkındalar. Birazdan keyifle tüketirler.
Aynı şekilde bu yemliğe de yumurtadan bir tane bile eser kalmadı arkadaşlar. Ne kadar karınları tok olsa bile sevdikleri menüden verdiğimizde hayır demiyorlar. Keyifle tüketiyorlar. Şu kabını da şöyle kapatayım. Şu kabını da şu şekilde kapatayım. Ziyan etmesinler. Geri kalan şu iki tane yumurtayı da şu civcivlerimize verelim. Onlar da durumdan istifade etsinler. Evet arkadaşlar, şu üst grup civcivlerimize şöyle bir tanesini şöyle ufalayayım önlerine. Onlar bu şekilde gelip zaten tüketeceklerdir. Diğer yumurtamızı da şöyle, diğer yumurtamızı da alt katta bulunan şu tepsimize ufalayayım. Onlar da bu şekilde buradan istifade edeceklerdir. Bu şekilde haftalık yumurta bakımımızı ikinci ayağını tamamlamış bulunmaktayız. 3 günde 4 günde bir ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani elinizdeki yumurta durumuna göre sizlere de tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim. Yumurtayı kuluçka makinesine koyduk arkadaşlar. 7 gün sonra tohum kontrolü yaptık. Onun haricinde boş olan yumurtaları haşlayıp verebilirsiniz. Ben veriyorum. İsteyen verir, isteyen vermeyebilir. Bu tercih meselesidir. Ben ziyan olmasın diye 7 günlük makinede tohum kontrolü yapılmış olan yumurtayı haşlayıp civcivlerime veriyorum. Ölüm hiçbir şekilde yaşamadım. Zaten tecrübe etmediğim bir şeyi kolay kolay takipçilerime, izleyenlerimize tavsiye etmem zaten ben. Çünkü onca emek var ortada. Vaziyette bu şekilde arkadaşlar. Bunların da keyifleri yerinde. Yumurtaları kapan koşturuyor. Kapan koşturuyor sağa sola. Şunların sularını da vereyim. Şunların sularını arkadaşlar bir tanesini şöyle veriyorum. Bir tanesini de buraya takıyorum. İlk çıktıkları için birini içeri koyuyorum. Ama ilerleyen zamanlarda birini şu kenara, birini de şu kenara bu şekilde takıyorum. Ama dediğim gibi ilk çıktıklarında suyu kolay bulsunlar diye bu şekilde bir uygulama yapıyorum. Bakın. Bunlar 2 günlük civcivler. Yumurtayı didikliyorlar. Önlerine verdim.
Sıcaklığını ayarladım. Keyifleri yerinde. Arkadaşlar civciv, kuluçkalık australorp yumurtası ihtiyacı olan, Alman australorp kuluçkalık yumurtası ihtiyacı olan benimle özelden iletişime geçerseniz size her şekilde yardımcı olup tedarik ederim. Kaliteyi en uygun ölçülerde. Bakın keyifleri yerinde. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, tekrardan söylüyorum, abonelik ücretsiz. Kanalımızın büyümesi adına bize destek olursanız çok memnun oluruz. Ve videonun sonunda videomuzu beğendiyseniz, yararlı faydalı bulduysanız beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyelim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.